Görsel Programlama iki e, Ödev iki çalıştırma videosuna hoş geldiniz. Kodlarımız böyleydi. Sorun bulunamadı yazıyor zaten. Tasarımımız bu şekilde. Asal buton, recursive buton, temizle ve list box'ımız. Çalıştıralım. E, şuraya on yazalım. Textbox ikiye de on beş yazalım. Asal butona bastığımızda on asal sayı değildir diyor. Ve on ile on beş arasındaki asal sayı olanları getiriyor. on bir asal sayıdır, on üç asal sayıdır diye gösteriyor bize ve ardından bir ile yüz arasındaki asal sayıları gösteriyor. Şey, pardon, bir ile yüz arasında random sayılar üretip asal olup olmadığını gösteriyor. Sonra recursive butona bastığımızda da şöyle randomlar, recursive on bir asal sayıdır, on üç asal sayıdır diye getiriyor. on ile on beş arasındaki iki tane asal sayıyı bize çekti getirdi buradan. Şöyle temizle yaptığımızda da temizliyor. Tekrardan bir şey oluşturalım. Bu sefer bir ile yirmi beş arası diyelim. Asal butona bastığımızda bir asal sayı değildir diye gösteriyor. otuz dört asal sayı değildir diye gösterdi. Böyle yine bir ile yüz arasında random sayılar üretti. Şöyle gördüğünüz gibi. Ardından recursive butona basalım. Recursive diyoruz burada. Yine asal sayıları bize getirdi. bir ile yirmi beş arasındakilerini bize çağırdı. Temizle yaptığımızda da yine hepsini temizliyor. Çalıştırma videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi çalışmalar.